Tamam. Ablam görmedi.
Biliyorsunuz Şanlıurfa tarım şehri ama ekmeğe sürekli zam geliyor. Durdurak bilmiyor. Bunun hakkında bize bir açıklama yapabilir misiniz?
Bu ekmek zammı hakkında ben size böyle söyleyeyim. Şu an unlara zam geliyor. Unlara zam geldiğinden dolayı mecbur ekmeğe de zam veriyorlar. Bu da halka biraz fakir fukara zararı oluyor yani, o değil olmuyor. Mecbur yapıyorlar. Bundan dolayı yani biz mağdur oluyoruz bu sefer. Olan halka oluyor, kimse olmuyor yani.
Peki sadece una mı zam geldi yoksa daha...
Her şeye zam geliyor. Yani bu Türkiye'de efendim böyle söyleyeyim sana, zamlar üst üste geliyor işte, ne bileyim.
Peki bugün ekmek 5 lira oldu. Gelen vatandaşlar tepki gösteriyor mu?
Daha şimdi böyle de ilk gündür diye daha şu an kimse bilmiyor, daha uyanmamış tam. Aynen haberlerde diyorlar da diyormuş. Ama millet daha şu an şimdi geldiği için bilmiyor. Ama tepki gösterir yani. 5 milyon bir fakir fukara için ağır gelir. Ama biz de mecbur veriyoruz. Çünkü bugün odun 3 milyar olmuş. Bir torba un 530, 550 milyon olmuş. Bu da bize eksi oluyor yani. Ha bir de içi kısmında işçi de yetişmiyor. Eleman personelinde sıkıntı yaşıyoruz. Böyle giderse yani birçok fırın da kapanır yani. Personel tarafından yani eksiklik çok var.
Peki siz genelde kaç ekmek satıyorsunuz ortalama günlük?
Günde belli etmiyor ya, kısmettir. Rızkı gönderen Allah'tır. Gün oluyor 1000, gün oluyor 1500. Yani rızkı gönderen Allah'tır. Ondan dolayı bir şey diyemem yani.
Peki eskiden odunun tonunu ne kadar alıyordunuz?
Eskiden odunun tonu 500-600 alıyordum tonu. Şu an odun tonu olmuş 3 milyar. 3,5 milyar. Bir yaramayan bir odundur. O da gidiyoruz sağda solda bu gıdacı tesisat fabrikalarda odunun tonu 1,5 milyardan alıyoruz. Bu diğerini alamıyoruz. Bu diğeri çamdır, meşedir. Çok pahalı veriyorlar bize. Tonu, meşenin o tonu 3,5, tahtanın tonu 250, 200, 800, bir şey yaramıyor.
Ekmeğe 5 lira zam geldi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normaldir.
Memnun musunuz?
Normaldir, evet, memnunuz.
Peki alabilecek misiniz?
Evet, alırım. Alan herkes alır. Herkes alır. Almayan yok. Türkiye'de almayan yok şimdi. Yaşlılar yaşlılık aylığı alıyorlar. Daha ne olsun yani? Türkiye şimdi gülü gülistan. Ha, emeklilik maaşı en azından 7,5. 7,5 bir insanın yemiyesi 250'ye geliyor. 250'ye herkes geçinir. Sen her gün 250 karşılayacaksan diye bir kaide yoktur.
Ama Türkiye koşullarında ekonomik sıkıntıların olduğu bir yerde 7500 lira sizce yetecek mi bir aileye?
Ya şimdi kardeşim İstanbul'da yaşamak ayrı, Antep'te ayrı. Yani her yani yörenin bir masrafı vardır. Gidersen bu doğal gazı evde otursan kapıcı parası, bilmem asansör parası, parası oğlu parası. Türkiye gülü gülistandır. Gelmiş geçmiş en iyi hükümet Turgut Özal'dan sonra Tayyip Erdoğan'dır. Turgut Özal'dan sonra.
Fukaraya çok kötü oldu yani. Ya Allah yani alamayanlara yardım etsin.
Peki 5 lira olması sizce yerinde bir şey mi?
Valla çok oldu. Bir ekmek 5 lira çok yani. Ha vallahi.
Ama fırıncılar aynı şeyi söylemiyor.
Ya valla fırıncılar ele ama fakir fukarayı düşünmeleri lazım yani.
Peki sizce kaç lira olmalıydı bir ekmek?
Valla yani 3 lira normaldir. Heh.
Peki Şanlıurfa tarım şehriyken neden ekmek fiyatları sürekli değişiyor?
Vallahi bilmiyorum ki bacı yani. Allah iyi etsin.
Amin.
Yani mecbur alıyoruz da.
Hı hı.
Yani ekmekten kaçamıyorsun ki, bir seçenek yok.
Peki Şanlıurfa tarım şehriyken neden sürekli ekmek fiyatları değişiyor sizce?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Ekmek tek değil ki. Şanlıurfa'da elektrik de üretiyor, su da üretiliyor. Hepsi pahalı Urfa'da. Urfa kendi halkı mesela şu anda yaşayamıyor bile. Yerel halka, ben diğer dışarıdan gelen insanları söylemiyorum bile. Herkes şu anda perişan, herkes zor durumda yani.
Peki elinizdeki ne kadar aldınız?
İnsanlar 25 TL'ye aldım. 4 dilim börek 25 TL.
Sizce fiyatı nasıldı?
<laughs> Yani çok pahalı tabii ki. 4 dilim 25 TL yani.
Peki 4 dilimle doyabilecek misiniz?
Yok hayır, doyulmaz ki. <laughs>
5 lira normal, normal. Yani.
Fiyatına uygun buluyor musunuz?
Uygundur.
Alabilecek misiniz?
Ne yapacağız ya? Hayat.
Peki siz kaç kişilik bir ailesiniz?
Biz 5 kişi.
Günde ne kadar ekmek alacaksınız?
Ya günde ekmek almıyoruz. Biz köyde yaşıyoruz. Burada almıyoruz.
Peki burada olsaydınız, ekmek alsaydınız sizce fiyatı uygun olur muydu?
Uygun değil de gene uygun değil yani. Yazık. Fakir, bir fakir var, bir zengin var, bir yani.
Peki siz nasıl şu anda o zaman uygun dediniz fiyatına?
Ya uygun yani buğday yok.
5.
Kıtlık yani kuraklık geçen yıl. Bu sene buğday bol oldu.
Ama bol olduğu için zaten zam gelmedi.
Ha. Allah hayırlı etsin.
Sözde esnaf odası başkanı paylaşım yapmıştı. Şu an bir zam yok, hiçbir şey yok. Takip ediyoruz sosyal medya üzerinden. Bir uyandık sabah ekmek 5 lira yani. Bu kendi lafları birbirini tutmuyor. Bizlik bir şey değil, çelişiyor. Onların lafları çelişiyor. Burada duruyor esnaf sanatkar odası paylaşmıştı. Ekmeğe zam yok. Şu an sabit kalacak. Bir hafta sonra zam oluyor.
Peki Şanlıurfa tarım şehriyken neden sürekli ekmek fiyatları değişiyor?
Urfa mı tarım şehri?
Evet.
Bunu iyi düşünün ablacığım. Urfa tarım şehri değil. Urfa diye bir yer yok.
Neden yok?
Yok ablacığım.
Yok, ben size söylüyorum. Yok Urfa'da yani artık yani eskiden buradan yürüdüğün zaman insanlara bakardın. Şimdi insan yok. Saat 12 olmuş. Kimse ortada yok. Banka kuyruklarını görmüyor musunuz? Bunun sonu nereye gidecek? Ben öğrenciyim. Günde 50 lira alıyorum. Bir paket sigara 45 lira. 5 lirayla mı geçineceğim? 5 lira.
Ekmek zaten 5 milyon oldu ha.
Hı.
Buyurun sizden alalım. Zaten konumuz ekmek.
Bakın. 5 lirayla otobüs 5 lira. Bir yemek yiyorsun 100 lira. Bu kimin yani? Buna bir çare bulması lazım. Devletin çare bulması lazım. Benim değil. İnsanlar sokaklarda aç. Yine bende var, ben yiyorum. Bazılarında hiç yok. 7-24 çalışıyor adam boş. Evini geçindiremiyor.